Selamünaleyküm arkadaşlar. Gemide YouTuber olmaya çalışıyorum sekizinci gün. Arkadaşlar bir haftayı geride bıraktık. Instagram takipçi sayımız yüz otuz altı. YouTube abone sayımız yüz kırk dokuz. Desteğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. sekizinci güne kadar beni izlediyseniz hashtag Pulitayfa burada diye yazmanızı istiyorum sizden. Benimle alakalı olur, gemiyle alakalı olur. Merak ettiğiniz şeyler varsa bunları yorumlarda belirtin. Bir sonraki videolarda sizinle sohbet içerisinde birebir sohbet ediyormuş gibi olmak istiyorum. Bunlara cevap vermek istiyorum. Arkadaşlar dün gece Ranch Simulator'ın üçüncü bölümünü YouTube'a yükleyecektim. Geceden indirmeye koydum. Sabaha kadar anca iniyor zaten internet çekmediği için. Gece yarısı lavaboya bir kalktım. Bir baktım bilgisayar kapanmış. Aşağıda jeneratör çökmüş. Ondan kaynaklı bilgisayar kapanmış. Modem de kapanmış. Yeniden başlattım, indirmeye koydum. T sabaha kadar anca indi. Gemide YouTuber olacağım dedim ama internetin çekmesi bildiğin NASA görevi gibi. üç kulu valla, iki deniz kabuğu, bir de yıldızları hizalıyorum. Ondan sonra internete kavuşuyorsun yani. Arkadaşlar desteklerinizi bekliyorum. Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. YouTube'dan abone olmayı unutmayın. Beni darlatmayın bak. Kutubis ederim sizi. Z.